CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin basına kapalı TBMM grup toplantısına katıldı. Kılıçdaroğlu toplantı öncesi basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. İdlib'de Esed rejimi tarafından gerçekleşen alçak saldırının ardından 34 kahraman askerimiz şehit olmuştu. Tüm Türkiye 34 şehidin yasını tutarken CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan tepki çeken sözler geldi. İşte CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun o sözleri.
Şehitler Tepesi boş kalmayacak. Ben buradan bütün milletime söz veriyorum. Bütün milletime söz veriyorum. Millet İttifakı'nın iktidarında Şehitler Tepesi boş kalacak. Hiçbir askerimizin tırnağına zarar gelmesini istemiyorum. Niçin oradayız diye defalarca söyledim. Yine söylüyorum.